Ne kadar çağırsanız çağın, kendinizi bir A D M geride hissediyor musunuz? Sanki dünya sizin yetiyemeyeceğiniz kadar hezele geliyor mu gibi. Şimdi, havak, otomotiv ve yapay zeka gibi son derece teknik sektörlerde bile hezele bir şekilde öğrenen ve köklü devlere meydan okuyan birini hayal edin. Evet, Elon Musk'tan bahsediyoruz ve ne kadar uzak görünse de yöntemlerinden öğrenilecek çok şey var. Musk farklı kılan şey, olağanüstü bir I Q veya ayrıca erim değil, elbette bunlar da yardımcı oluyor. Düşünme, öğrenme ve hareket etme biçimidir. Gerçek bir <clears throat> büyüme zihniyeti almak alkanlıklarla birleyince, inserere de burada yatıyor. Bilgiyi sadece tüketmekle kalmıyor, aynı zamanda onu hızla eyleme ve yeniliğe dönüştürüyor ve neredeyse takıntılı bir entelektüel merakla statükoya meydan okuyor. İyi haber o ki, bu alkanlıklar, katlanarak gelmeye kararlı herkes tarafından uyarlanabilir ve uygulanabilir. Ve hayır, bunun için bir uzay şirketi kurmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken birkaç rota değişikliği, önceden belirlenmiş formülleri terk etmek, derinlemesine okumaya dalmak, cesurca deneyler yapmak ve yolculuğunuzu buna göre inşa etmek. İlk prensipler hızlı öğrenmek ama amaç olmak. Hezele barse olmak ama aklı olmak. Hezele hareket etmek ama doğru yolda olmak. Öğrenmenizi nasıl hızlandıracağınız, karmak problemleri çözme yeteneğinizi nasıl artıracağınız ve fikirleri zahmetsizce eyleme nasıl dönüştüreceğinizi keşfetmek istiyorsanız, burada kalın. Kanala abone olun, zili etkinleştirin ve bu içeriği kaydedin. Çünkü bundan sonra okuyacaklarınız geleceğinizin anahtarı olabilir. Birçok insan sorunlar herkesin yapt veya daha önce iyiye yarayan eylere dayanarak çözer. Öte yandan Elon Musk neredeyse çocuksu bir düşünme tarz var ve bu büyük bir iltifat. Her şeyi gerçekliğin en temel yapılarına kadar söküp sıfırdan çözümler üretiyor. Bu düşünce tarz. Şu, ilk prensiplerde bu yüzden gerektiğinde piyasa yasalarını bile sorguluyor. Neden böyle diye sormak yerine burada gerçekten ne olması gerekiyor diye sormayı tercih ediyor. Bunun en iyi örneklerinden biri, ticari olarak satılan roketlerin bir servet değerinde olduğunu keşfetmesiydi. Bu gerçeği kabul etmek yerine kendine o soruyu sordu: bir roketi hangi malzemeler oluşturur ve her birinin maliyeti nedir? Hammadde maliyetinin nihai maliyetin çok altında olduğunu fark edince SpaceX ile kendi roketlerini üretmeye karar verdi. Sonuç? Maliyetlerde çarps bir dev ve havak sektöründe teknolojik bir devrim. Aynı düşünceyi günlük hayatınızda da uygulayabilirsiniz. Yeni bir şeyler öğrenmek ister misiniz? Haz kurslar takip etmek yerine kendinize o sorular sorun: hangi temel konularda ustalamam gerekiyor? Hangileri alakasız ve sadece zaman kayıp? Bu eleştirel filtre, öğrenmeyi hızlandır ve eski yöntemlere takılıp kalmanızı engeller. Bu yaklaşımla pratik yaparsınız. Eleştirel düğmege gerçekten ve yenilik yapma özgürlüğünü kazan, ister kişisel bir projede, ister çalmalarınızda, ister inizde olsun.
Te pratik bir altrama o anda karlatınız bir sorunu seçin. Bu, çalma rutininizi düzenlemek veya hangi kariyer yolunu izleyeceğinize karar vermek gibi basit bir şey olabilir. Bu sorun hakkında doğru olduğuna inandığınız her şeyi yazın ve ardından bu fikirlerin her birini sorgulayın. Neredeyse her zaman imkansız görünen bir şeyin, yeterince sorgulanmayan bir inancın ardında gizli bir çözümü vardır. Musk'ın dünyasında yeniye giden yolu böyle açarsın, statükoya kökünden meydan okuyarak. Bazı insanlar sadece okudum demek için zorunluluktan okurlar. Elon Musk hayatta kalmak için okur. Gerçekten. Roket mühendisliğini böyle öğrendi, bir sınıfta değil, teknik kitaplara ve NASA belgelerine kendini kaptırarak. Yüzeysel okumalar veya aceleyle özetler yok. Pratik yapıyor. Derin okuma, elinde kalem, konsantrasyon ve merak, neredeyse cerrahi bir bak gerektiren türden. Sanki nedenin nedenini bulana kadar kazıyor mu gibi. Musk her şeyden biraz okumuyor, neleri okuyacağını kendisi seçiyor. Bir şey öğrenmek istediğinizde en temelden, yani temellerden başlarsınız. Fizik, mühendislik, programlama, biyoloji. Her şey onun huzursuz beyninin yaktı oluyor. Bir örnek mi? SpaceX'i yaratmaya hazırlanırken o tür eserleri okuyup bitirdi yaplar ya da neden eyler demez? J A. Gordon tarafından yazılan ve çoğu insan nereden başlayacağını bilemeyeceği NASA kılavuzlar. Bu kendi kendine öğrenme araya kaçın. Ve bu stili roket fırlatmadan bile uygulayabilirsiniz. Bir konuda uzmanlamak mı istiyorsunuz? Kavramlar en batan açıklayan klasik, temel kitaplara bakın. Finans alanda yeni misiniz? Deneyin. Aklı yatış Benjamin Graham YouTube videolarına gitmeden önce. Teknolojiyi anlamak mı istiyorsunuz? Yenilikçiler Walter Isaacson kesin bir bardır. Önemli olan, amaç okumak, not almak ve en önemlisi öğrendiklerinizi uygulamaktır. Bilgi transferi damarda. Pratik ipucu: yatmadan sadece yirmi dakika önce bile olsa, günlük bir okuma ritüeli oluşturun. Dikkat dağıtıcı unsurlar ortadan kaldırın. Önemli kısımların altını çizin ve aklınıza gelen soru veya fikirleri not alın. Bu günlük disiplin, beyninizi bir inovasyon merkezine dönüştürür. Niyetli çalıştığınızda daha fazlasını özümser, farklı alanlardaki noktalar birleştirir ve eylem kapasitenizi genişletirsiniz. Cesur vizyonlar bu durumda okuma, yalnızca bilgiyi özümsemek değil, zihni bir mucit gibi düşünmeye eğitmektir. Yıllarca teori çalabilirsiniz. Ancak ancak uygulamaya başladığınızda gerçek anlamda öğrenirsiniz. Elon Musk bunu herkesten daha iyi anlıyor. Örneğin, Space'te ilk roketler defalarca patladı. Peki ne yap biliyor musunuz? Her barsuktan ders çıkardı. Ayarladı, tekrar test etti, tekrar patlat. J. Ta ki doğru sonuca ulaşana kadar. Tek gücü, deney müttefikzil, yineleme hatalar, Son değildir, yolculuğun olmazsa olmaz bir parçasıdır. Çoğu insan hata yapmaktan korkar. Musk ise korkmuyor. O sürekli geri bildirim gerçekliğin kendisinden geliyor. Varsayı olunan her sınav, en iyi kitabın bile sunamayacağı pratik bir derstir. Felsefe basit: çabuk öğren, cesurca uygula. Bu zihniyet herkes tarafından benimsenebilir. Örneğin, programlamayı öğrenmek mi istiyorsunuz? Küçük projeler oluşturun, hatalar yapın ve uyum sağlayın. Öğrenme, mükemmel teoriden ziyade, sürekli gelimle gelen kusurlu pratikle ilgilidir. Bunu rutininize dahil etmek ister misiniz? Ustalamak istediğiniz bir A seçin ve bir kişisel laboratuvar oluşturun. Bu bir blog, bir YouTube kanal, bir ürün prototipi veya bir deney defteri olabilir. Önemli olan fikirleri test etmek, sonuçlar analiz etmek ve neyin iyiye yarayıp neyin yaramadığına göre iyileştirmeler yapmaktır. Bunun içinde yankılık elbette. Ama aynı zamanda ideal an beklemekten çok daha ezele somut sonuçlar da üretir. Spoiler, o an asla gelmez. Musk, gerçek ilerlemenin mükemmellik arayından değil, harekete geçme cesaretinden geldiğini gösteriyor. Öyleyse, sadece iyi yazmayı öğrenmek yerine yazmaya başlayın. Satlar anlamak mı istiyorsunuz? Gerçek bir ey satmayı deneyin. Acil eylem bilgiyi yetkinliğe dönüştüren katalizördür. Ve eğer bu süreçte bir eyler ters giderse umar mecazi anlamdadır. Sorun değil. Bu, gerçek oyunu oynadığınız anlamına gelir. Çünkü hayat laboratuvarında bağır, iyi kullanılan girimlerin toplamdan ibarettir. Konuyu anlayanlardan tavsiye almak çok önemli. Peki ya her şeyi sorgulamadan kabul etmek? Pek sayılmaz. Elon Musk bunu çok iyi biliyor. Etraf parlak zekalarla mühendisler, bilim insanlar, programcılar dolduruyor ama ilerlemiyor. Rahatsız edici sorular soruyor, varsayımlar sorguluyor ve bireyin mantıklı olmak dönürse kendisi aratıyor. Bu kombinasyon, <laughs> entelektüel merak ile eleştirel düğme bakaların görmediği çözümleri bulmam sağlayan iyidir. Çarpıcı bir örnek, Musk'ın otomotiv pazarına girmesiydi. Tesla, elektrikli otomobillerin asla büyük ölçekte uygulanabilir olmayacağına yemin eden deneyimli mühendislerin olduğu, mutlak gerçeklerle dolu bir sektörle karşı karşıyaydı. Musk argümanlar dinledi ve çoğunu görmezden geldi. Teknik bilgiyi kendi bilgi birikimiyle birleştirerek kendi yolunu çizmeyi seçti. Kendi kendine öğrenme sonuç, otomotiv endüstrisinin tarihindeki en büyük dönümlerden birini yarat. Elbette, inat bir profesyonel olman söylemiyoruz. Ama her şeyi körü körüne kabul etmemenizi söylüyoruz öğretmeninizden, patronunuzdan veya hatta bir YouTube uzmandan bile. Dinleyin, özümseyin ama sorgulayın. Temel bilgileri analiz edin. Kendi deneyiminizle karşılaştırın ve gerektiğinde karşı çıkma cesaretine sahip olun.
Bu, o konulardaki yeteneğinizi güçlendirir, statükonun meydan okumasıyla kar kariyerime yer açar yenilik gerçek. Sadece geri dönüştürülmüş kopyalar değil. Pratik ipucu: her kural veya teknik tavsiye duyduğunuzda kendinize onu sorun: bu bugün hala mantıklı mı? Benim bağlamda iyiye yarıyor mu? Bakabiliyor var mı? Bu aktif yaklam sizi öğrenme ve kararlarınızın merkezine koyar. Sonuçta uzmanlar bile hata yapar. Musk da bize en iyileri dinlediğinizde ama onlara boyun eğmediğinizde büyük ilerlemeler kaydedilebileceğini gösteriyor. Sonuçta bağımsız dünenler ustalığın ötesine geçebilir. Elon Musk, görünüşte uzak noktalar birleştirmede ustadır. Kutular halinde dünmez onlar parçalara ayırır. En büyük becerilerinden biri de uygulamaktır. İlkeler yazılım mühendisliği gibi bir alandan, hava ve uzay gibi tamamen farklı bir alana geçi. Bu olguya fikirlerin çapraz tozlaması Musk, PayPal'dan edindiği içgörüleri SpaceX ve Tesla'ya uygulayarak süreçleri optimize edip hızla iyileştirmeler yapabiliyor. Bu, Musk'ın her sektörün geleneksel yöntemine takılıp kalmaması sayesinde iyiye yarıyor. SpaceX'i kurduğunda hızla yineleme PayPal'da roketlerini agresif bir şekilde test etmeyi, öğrenmeyi ve geliştirmeyi öğrendi. Mükemmel bir fırlatmak için aylarca beklemek yerine prototipler fırlatmayı, hatalar gözlemlemeyi ve anda iyileştirmeyi tercih etti. Bu sürekli ve hızlı geri bildirim, almaz görünen teknolojik engellerin üstesinden gelmenin anahtarı. Bunu günlük hayatınıza nasıl uygulayabilirsiniz? Basit farklı alanlar hakkında bilgi edinmeye çalışın ve bir alandaki bilginin başka bir alandaki sorunlar nasıl çözebileceğini görün. Belki bir grafik tasarım konsepti, bir finansal raporun düzenini iyileştirmeye yardımcı olabilir. Ya da dijital pazarlama fikirleri, bir eğitim projesi için çözümler sunabilir. İ N S R R, öğrendiklerinizi bir alandan diğerine yaratıcı bir şekilde aktarabilmeniz için aç fikirli olmaktır. Çapraz tozlamayı bugün uygulamaya başlayın. Çalma veya öğrenim alanınızda ayna olmanız alanlarla bağlantılar arayın. Bu sadece bak açınızı genişletmekle kalmaz, aynı zamanda beklenmedik yeniliklere de yol açabilir. Sonuçta, Musk bile alanlar arasında yöntem aktarım yaparak birçok sektörde devrim yaratmayı başardıysa, siz neden başarmayasınız ki? Elon Musk büyük düşünmekten korkmuyor ve inan bana, bunu sürekli yapıyor. Küçük veya güvenli hedefler koymuyor. Hayır, Ç K P Mars kolonileştireceğim, ehirlerin çalma eklini değiştireceğim, hatta fosil yak kullanımına son vereceğim diyor. Bu görünüşte imkansız hedefler, geleceğin anahtarıdır. Bar Musk, zihnini ve ekibini kalıpların D N A çıkmaya ve kimsenin bakmadığı yerlerde yaratıcı çözümler aramaya zorluyorlar. Bu cesur hedefler sadece gösteri için değil. Çok daha derin bir amaçlar var. Yenilik hızla ilerleyin ve yeni teknolojilerin geliştirilmesini sağlayın. Büyük bir hedef belirlediğinizde, yoldaki her engel inovasyon için bir fırsata dönüyor. Musk da şirketlerinde tam olarak bunu yapıyor.
Odak noktası risk değil, yüksek hırslardan doğan çözümlerdir. Ve ite en iyi yan bu konsepti uygulamak için Musk olmanıza gerek yok. Profesyonel alanınızda, çam alanınızda veya hatta kişisel hayatınızda olabilir. Bağırmak istediğiniz ama zorlayıcı görünen bir eydünün. Önemli olan bu hedefi daha yüce bir amaca dönüştürmektir. Dünyanın dayatsınlamalara değil, onlar aramak için neler yapabileceğinize odaklan. Hedefiniz ne kadar yüksekse, sizi yaratıcı çözümler bulmaya o kadar itecektir. Pratik ipucu: bir defter alın ve cüretkar bir hedef yazın, gerçekten bağırmak istediğiniz ama göz korkutucu görünen bir şey. Şimdi, bunu daha küçük, daha yönetilebilir adımlara bölün ve ilk adıma odaklan. Hedefiniz ne kadar uzak görünürse görünsün, balamak sizi doğru yola sokacaktır. Unutma, insanların en büyük icatlar büyük zorluklar ve büyük vizyonların sonucunda ortaya çekemektedir. Kim bilir, belki de her şeyi değiştirecek bir ey yaratmak üzeresinizdir. Elon Musk'ın bağın anahtarıyla doğduğunu düşünen herkes, yan bir balan yapıyor. Onu olağanüstü kılan ey, neredeyse akıl almaz özverisi. Musk, haftada seksen ila yüz saat arasında hiç şikayet etmeden çalıyor. Ve bu sadece nislik değil, nitelik de önemli. Zaman son derece stratejik bir şekilde bölüyor ve gerçekten etkili görevlere odaklanıyor. Buradaki anahtar nokta ne kadar çok çalıştığınız değil, kendinizi ne kadar yoğun ve özenli bir şekilde adadığınızdır. Günlük disiplin. Bir yöntemi var: Musk her sabah görevlerini amaçla yerine getiriyor. Te buna ite bu diyoruz. Amans infaz önemli olan insanüstü olmak değil, odaklanma ve tutarlılığın temel olduğu bir rutine sahip olmaktır. Her gün hedeflerinize bir adım daha yaklamak için bir fırsattır. İster spor, ister profesyonel bir beceri, hatta yeni bir dil öğrenmek olsun, bir konuda gelişmek istiyorsanız, I N S R R sürekli pratik yapmaktır. Önemli olan büyük sıçramalar yapmak değil, art sonuçlara yol açan tutarlılıktır. Musk, gerçek farkın zor günlerde bile uzun vadeli hedeflere bağlı kalmakta yattan gösteriyor. Büyüme zihniyeti bunun temel talarından biri de budur. Günlük çaba öğrenme ve gelişim sürecinin bir parçası olarak gördüğünüzde, engellerle bağ çıkarmak ve ilerlemek daha kolay hale gelir. Ve unutmayın, as önemli olan tempoyu korumaktır. İlerleme yavaş olabilir. Ancak balanstaki coku azalmaya balasa bile, tutarlılığınızı korursanız ilerlemeniz garantidir. Te pratik bir ipucu: her gün ulabileceğiniz, küçük de olsa K S A vadeli hedefler belirleyin. on sayfa kitap okumak, otuz dakika ders çalmak veya bir beceriyi bir saat boyunca uygulamak olabilir. İn püf noktası, sağlam bir alkank edinmektir. Zamanla bu küçük eylemler birikecek ve ideal hedefinizi gerçeğe dönüştüren eğin günlük çaba olduğunu fark edeceksiniz. Çünkü nihayetinde büyük sonuçlarda fark yaratan günlük detaylardır. Elon Musk'ın hatalarla çok doğrudan bir ilişkisi, Vardır, hatalardan hemen ders çıkar ve zaman kaybetmeden alt dersleri uygular. Musk'ın dünyasında hızlı geri bildirim bağın anahtarlarından biridir. Bir sonucu analiz etmek için aylarca beklemek yerine hemen harekete geçmeyi, veri toplamayı ve gerektiğinde ayarlamalar yapmayı tercih eder. Tabi buna biz hızlı yineleme önemli olan ilk seferde doğruyu bulmak değil, gerçek geri bildirimlere dayalı hızlı ayarlamalarla sürekli olarak gelmektir. Musk'ın ürünleri durmaksızın geliştirme konusundaki meşhur yeteneği, gecikmeden hareket etme zihniyetinden kaynaklanıyor. Örnek olarak Tesla otomobillerini ele alalım. Şirket, araçlarından gerçek zaman veri topluyor ve bu verilerle bir sonraki sürümü beklemeden güncelleme ve iyileştirmeler uyguluyor. Sürekli kullanıcı geri bildirimlerine dayanan bu bilgi uygulama çevikliği, şirketi her zaman bir adım önde tutuyor. Kaybedecek zaman yok, her hata, gelişmek için bir fırsattır. Bu yaklaşım hayat her alanda uygulanabilir. Kariyerinizde, çalışmalarınızda veya işinizde kişisel bir projeyi geliştirmeye çalışıyorsanız, öğrendiklerinizi hemen uygulamanız çok önemlidir. Ve eğer bir şey beklendiği gibi gitmezse, harika. Bu durumda barsuk, bir sonraki girim için faydalı bir veriye dönüyor. Ne kadar hızlı tepki verirsiniz, o kadar hızlı öğrenirsiniz. Bu büyüme zihniyeti Musk her gün uygulamaya koyduğu. Bunu günlük hayatınızda nasıl yapabilirsiniz? Her eylem veya karardan sonra kendinize o soruyu sorun: neler doğru gitti? Neler yan gitti? Neleri geliştirebilirim? Mükemmel, hatta kesin sonuçlar beklemeyin. Önemli olan, yol boyunca öğrendiklerinize dayanarak kendinizi sürekli olarak ayarlamaktır. Bu, sizi sürekli olarak gelişmeye, piyasadaki veya kişisel hayatınızdaki değişikliklere uyum sağlamaya ve bir sonraki zorluklara hazır olmaya devam ettirir. Amans infaz Musk'ın vizyonu tüm cevaplara sahip olmak değil, her hamleden gelen geri bildirimlerle ne yapılacağını bilmektir. Elon Musk, hiçbir büyük bağın tek başına elde edilemeyeceğini biliyor. Bulunduğu noktaya gelmek için etrafını parlak zekalarla mühendisler, bilim insanlar, tasarımcılar ve stratejistler doldurdu. Ancak as mesele, ekibinizde sadece olağanüstü yeteneklere sahip olmak değil, aynı zamanda onlardan öğren ve aktif olarak işbirliği yapmak. Musk, uzmanlarla fikir alverinin tükenmez bir bilgi ve inovasyon kaynağı olduğunu biliyor ve bu işbirliğini şirketlerini keşfedilmemiş zirvelere taşımak için kullanıyor. Musk, ekiplerini oluştururken, kendi alanlarında kendisinden daha iyi olan kişileri arar. Kendini daha deneyimli veya uzman kişilerle çevrelemekten çekinmez. Bu yeteneklerle işbirliği yapmak, Bars'ın temel taşlarından biridir. En önemlisi de, iyi birlikçi bir yaklaşıma sahiptir. Sürekli geri bildirim ve bilgi aktarma öğrenmeyi yalnızca liderden takma değil, aynı zamanda tüm üyeler arasında gerçekleşir. Sürekli bir evrim ve fikir alveri ortam yaratır. En iyilerle çalışma felsefesi yalnızca Musk'a özgü değil. Çeşitli alanlardaki büyük ve bar liderler, C R N, Olağanüstü becerilere sahip olman yanı sıra, aynı zamanda işi, ibirliği yapmak ve statükonun meydan okumasıyla karkarlayan fikirler özgürce paylaşıp tartılmıyorsa, parlak bir ekibe sahip olman hiçbir anlam yoktur. Te bir ekibi gerçek bir yaratıcı güç merkezine dönüştüren de budur. Sonuç olarak sinerji olağanüstü sonuçlar üreten yetenekler arasında. Pratik ipucu daha iyi olmak istiyorsanız, hayran olduğunuz ve öğrenmek istediğiniz becerilere sahip insanlarla çevrelenmeye başlayın. Bu bir ak hocası, biri arkada veya hatta alanınızın dinden biri olabilir. Aktif olarak yeni beceriler arayın. Uzmanlarla ibirli çünkü bu sürekli fikir alveri ve öğrenme, T P K Musk gibi büyümenizi ve olağanüstü sonuçlar elde etmenizi sağlayacak iyidir. Sonuç olarak doğru yetenek an kurduğunuzda ilerleme neredeyse otomatiktir. Elon Musk, uzun ve bitmek bilmeyen teorilerle zaman kaybetmez. Yeni bir şey öğrendiğinde hemen harekete geçer. Bilgisi üzerinde dünmez mümkün olan en kısa sürede gerçek dünyada pratiğe döker. Bu, amans infaz Musk hata yapmaktan korkmuyor çünkü pratik deneyimin en iyi öğretmen olduğunu biliyor. Ona göre öğrenme, ancak eyleme döküldüğünde somutluyor. Musk'a göre öğrenmenin en iyi yolu, bir kavram aylarca incelemek veya derslere katılmak değildir. Gerçek öğrenme, öğrenmeye bağladığınızda gerçekleşir. Hemen bavulun öğrendi e, çok pratik bir yaklaşım benimsiyor ve ayrıntılara boğulmak yerine fikirlerini olabildiğince çabuk test etmek için elinden geleni yapıyor. Örneğin, yağım tarz kavram okuduğunda roket amalar hemen gerçek prototipler üretmeye başladı. Teorinin ancak fiziksel dünyada test edildiğinde mantıklı olacağını biliyordu. Sizin için ders aç yeni bir bilgi edinir edinmez hemen uygulamaya koyman yollarını arayın. Bu, okuduğunuz bir liderlik kavram, ite yeni bir beceri veya hatta yeni bir kişisel gelişim süreci olabilir. Öğrendiklerinizi ne kadar hezele uygularsanız, sonuçlar o kadar hezele görür ve hatalarınızdan o kadar çabuk ders çıkarsınız. Mükemmelliğe takıp kalmayın, harekete geçin. Ayarlamalar zamanla gelecektir. Pratik ipucu yeni bir ey öğrendiğinizde bunu gerçek bir projede kullanmaya çalışın. Üretkenlik hakkında bir ey öğrendiyseniz, bir sonraki e gününüzde deneyin. İletişimi iyileştirme hakkında bir eyler okuduysanız, bir sohbette veya toplantıda uygulamaya koyun. Bu tür anda harekete geçmek, ilerleme hissi yaratır ve öğrendiklerinizi pekiştirmenin en hezeli yoludur. Ertelemek yerine hemen hayata geçirin, öğrenme anda deneyime dönüyor. Elon Musk, sarsmaz iyimserliğiyle tanınır. Ancak çoğu kişinin farkında olmadığı, bu iyimserliğinin somut verilere ve derinlemesine analizlere dayandır. Musk, Geleceğe sadece geleceğe dönerek yatırım yapmaz. Sezgi veya görü, ancak bilgilerin titiz ve stratejik analiziyle. Yaptığı, rakamlara bakmak, planlar gerektiği gibi ayarlamak ve her zaman verilerle desteklense de olumlu bir bak açısıyla ilerlemektir. İyimserlik ve gerçekçilik arasındaki bu denge, Bars'ın temelini oluşturur. Musk, iki bin sekizde şirket iflas neyindeyken bile tek bir SpaceX fırlatmasına her eğini yatırımdı. Bunu S R F cesaretinden değil, eğer fırlatma başarılı olursa, özel uzay aratmaların geleceğine kapı açabileceğine dair verilere sahip olduğu için yaptı. Bağransızın orada olduğunu biliyordu ve iyimserliğini besleyen de buydu. Ancak önceki barsukların ulamak istediği yere ulamak için gerekli bir öğrenme sürecinin parçası olduğunu da biliyordu. Cesur bir vizyon ve veri analizinin bu birleşimi, herkesin uygulayabileceği bir eğidir. Önemli kararlar alırken, bunlar yalnızca varsayımlara değil, gerçek verilere dayandırın. Bu tür sağlam temellere dayanan iyimserlik zorluklarla karlasa bile ilerlemek için ona ekstra güven veriyor. Önemli olan, Musk'ın iyimserliğinin kör olmama sonuçlarında nelerin düzeltilmesi gerektiğinin sürekli değerlendirilmesiyle birlikte gelmesi. Pratik ipucu: bir karar vermeniz gerektiğinde, bilgi toplayın, verileri analiz edin ve riskleri hesaplayın. Bu, plan pervazca uygulamadan uygulamanız için size güven verecektir. Bu analizden elde edeceğiniz olumlu bak açısı, hedeflerinizi destekleyecektir. Unutmayın, önemli olan şey arasındaki dengedir. İyimserlik ve verigerlik uzaklamadan daha ileriye gitmenizi sağlayacak. Elon Musk, bir vizyonu gerçeğe dönüştürmenin sadece büyük hayallerden daha fazlasını gerektirdiğinin aç bir örneğidir eylem. Sürekli öğrenme ve özveri gerektirir. Bu bağlı alkanlıkları izleyerek yalnızca bilginizi genişletmekle kalmaz, aynı zamanda ideal hedeflerinize ulaşmak için sağlam bir temelde oluşturursunuz. Bu konular boyunca gördüğümüz gibi Musk'ın yolculuğu bize sererene her zaman doğruyu bulmak değil, sürekli öğrenmek ve uyum sağlamak, zorluklarla direnç ve odaklanmayla yüzlemek olduğunu öğretiyor. Her hata, öğrendiklerinizi hemen uygulamaya cesaretiniz olduğu sürece öğrenmek ve daha hızlı ilerlemek için bir fırsattır. Şimdi size soruyorum, bu prensipleri hayata uygulamak için bugün ne yapmaya başlayabilirsiniz? Bu zihniyeti hayata geçirmek için günlük hayatınızda hangi küçük değişiklikleri yapabilirsiniz? Sürekli büyüme, birini benimseseydiniz neler mümkün olurdu? Amans infaz ve daha sokak, daha yoğun ve daha akılcı hareket etmeye başladınız mı? Bugün hangi yeni eğleri öğrenip uygulamaya koyabilirsiniz? Bunlar, bizi eylemin gücü üzerine dönmemeye sevk eden sorulardır, Barn en büyük katalizörü. Bunu hatırla, giden yol doğrusal değildir ve tüm cevaplara hemen sahip olmanıza gerek yok. Önemli olan ilk adımı atmak ve Musk gibi zorluklardan korkmamak. Zor zamanlarda bile kararlılıkla devam ederek imkansız görüneni başarmak mümkün.
Başlamak için ihtiyacınız olan her şeye zaten sahipsiniz: doğru zihniyet ve öğrenme ve uygulama isteği. Şimdi geriye kalan tek şey harekete geçmek. Mükemmel an asla kendiliğinden gelmez, onu siz yaratmalısınız. Peki, bugün ne yapacaksınız? Hayatınızda büyük bir dönüm noktasına doğru atabileceğiniz ilk adımı yarına ertelemeyin. Geleceğinizi dönüştürme fırsat şimdi bağlıyor ve barelinizin altına da sadece doğru araçlarla ona uğramanız bekliyor. Bu içerik hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bari uğramanıza yardımcı olacak gelecek fikirler için bizi takip etmeyi unutmayın. Unutmayın, öğrenme asla durmaz ve her yeni adımda vizyonunuzu gerçeğe dönüştürmeye bir adım daha yaklaşacaksınız. Bu yolculuğa birlikte devam edelim. Çünkü sahip olduğunuz tek sınırlama kendinize koyduğunuz sınırlamadır.